Merhaba değerli izleyiciler. Sizlerle İtalya'nın sunmuş olduğu dijital göçebe vizesi hakkında edinmiş olduğum bilgileri paylaşacağım. Biliyorsunuz Avrupa'nın birçok ülkesi dijital göçebelere vize veriyor. Geçtiğimiz günlerde de hatta Bulgaristan'ın duyurduğu söylenmişti. Bulgaristan'ın duyurmuş olduğu dijital göçebe vizesine baktıktan sonra şartların aslında çok ağır olduğunu göreceksiniz. Çünkü Bulgaristan'daki asgari ücretin neredeyse kırk elli katı bir maaş istiyorlar. O şartları karşıladıktan sonra şu an görmüş olduğunuz bu İtalya gibi güzel ülkede de dijital göçebe vizesi alabilirsiniz. Şimdi isterseniz sizlerle hızlı bir şekilde şartları paylaşayım. Öncelikle yirmi sekiz bin euronun üzerinde bir gelir elde edeceksiniz. Sabıka kaydınız temiz olacak. Aynı zamanda Avrupa Birliği vatandaşı olmayacaksınız. Bu vize türü Avrupa Birliği vatandaşlarına uygun değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu vize türüne başvuru yapabilirsiniz. Bir yıllık bir kira sözleşmeniz olacak. İtalya'da geçerli bir sağlık sigortanız olacak ve işinizi mutlaka uzaktan yapıyor olacaksınız. Yani İtalya'da gelip ben iş bulurum, çalışırım diye düşünmeyin. Bu vize bunun için değil. Uzaktan çalışıyorsanız ancak bu vize türüne başvuru yapabilirsiniz. Peki bu vize türüne başvururken nelere dikkat edeceksiniz? Geliriniz mutlaka kanıtlanabilir olmalı, bankadan olmalı. Yani kriptodur vesaire kesinlikle kabul edilmiyor. Gerçek bir kira sözleşmesi sunacaksınız. Çoğu zaman otel başvurusu üzerinden ilerleyenlerin başvuruları reddediliyor. Zaten konsolosluk süreçleri oldukça uzun ve yıpratıcı. Kalkıp bir de eksik evrak sunarsanız problem yaşarsınız. O yüzden açıklamaya bıraktığım detayları mutlaka okuyun. Başka bir sorunuz olursa da İtalya'nın dijital göçebe vizesiyle ilgili seve seve tüm bildiklerimi sizlerle paylaşırım.